Cumhuriyet kadınıyım. Dimdik ayaktayım. Kimse yıkamaz bizi. Sen rahat uyu atan, emanetin emin ellerde. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Edirne Belediye Başkanımız Filiz Gencan Akın geliyor.
Biz olma zamanı. Şimdi biz bir bütün olduk. Tüm hemşerilerimle, tüm Edirneli hemşerilerime çok teşekkür ederim. O kadar heyecanlıyım, o kadar mutluyum ki. Bu şehre hizmet etmek için o kadar heyecanlıyım ki. Hiç yorulmadık. Daha yeni başlıyoruz, daha yeni başlıyoruz. Ben artık bu şehrin belediye başkanı olarak herkesle birlikteyim. Herkesle beraber hareket edeceğim. Herkesle beraberim. Kırgınlık yok, küskünlük yok. Ailemiz büyümeye devam edecek. Hep beraber olmaya devam edeceğiz.